Kanunun içeriğini tam bilmiyoruz. Ee, tam ne istediklerini bilmiyoruz. Ee, bununla ilgili bir şeyler yapacağız tabii. Yani kanun ne istiyorsa onu yapacağız. Ama e, sigara satışını çok etkileyeceğini tahmin etmiyorum ben.
Vallahi benim dükkanım beş buçuk metrekare.
Evet, gördüğünüz gibi.
Nasıl, nereye saklarlarsa bilemiyorum. Gelsinler kendileri <laughs> saklasınlar o zaman. Ben nereye saklayabilirim? Tek buraya film çekebilirim.
Evet.
Bu iki cama film çekebilirim.
Hiç sigara paketi gözükmeyecekmiş. Satış öyle olacak.
E tamam ben o zaman böyle burayı bir cam çekerim. Ben yere koyacak yerim yok.
Evet.
Buraya camı çekerim. Film, siyah film çekerim.
Yaparsınız.
Öyle olur.
Anca öyle.
Bilmiyorum kendi görevli arkadaşlar gelsin. Kendileri bakarlar yani. Nereye koyacaklar bilemem.
Sizce böyle bir şey olmalı mı olmamalı mı? Yani insan e, istediği gibi satmalı mı?
E, gerek yok. Bence gerek yok bence. Yani e, başbakanımız buna çok düşkün ama böyle şeye gerek yok aslında. Vatandaş görüyor zaten.
Evet.
Tezgah altında veya tezgahın önünde olması, arkasında olması çok fazla bir şey değiştireceğine ben inanmıyorum. Yani önemli olan önemli olan gençleri bilinçlendirmek, çocukları bilinçlendirmek, eğitimle ilgili e, eğitime verilen önemlerle ilgili işte eğitime önem verilse o zaman sigaranın zararları hakkında bilgi verilse satışı daha fazla azaltır. Ama sigaranın alta koyulması, ne bileyim işte önüne perde girilmesi, işte sigaranın gözükmemesi bunlar çok fazla etken olmaz. Çünkü içen gene içiyor.
E, daha önce de yazılar da geldi, resimler kondu. İnsanlar içmekten hiç vazgeçmedi. Değişen hiçbir şey olmadı. Yine bir şey değişeceğine inanmıyorum ben. İçen içiyor.
Evet, öyle de olsa böyle de olsa.
Satışların hiç düştüğü de yok. İlk zamanlar bir insanlar bırakmayı deniyor.
Hı hı.
Bir iki hafta kadar sürüyor bu. 10 kişiden 9'u tekrar dönüyor. Bir kişi başarılı oluyor ya da olmuyor bazen.
Hı hı.
En iyisi hiç başlamamak tabii de amaç e, biraz da yeni nesili vazgeçirmek.
Peki,
Yani içenleri değil de yeni yet yani nesili e, sigaradan uzak tutmak biraz da amaç.
evet. Evet.
E, mantıklı tarafları da var aslında.